Migren atakları yaşıyorsanız ve doktorlar buna sadece stres deyip geçiyorsa beni çok iyi dinleyin. Hocam her şeyi denedim, geçmiyor diyordu. Analiz ettiğimizde gördük ki onda annesinden gelen aşırı bir titizlik ve mükemmeliyetçilik var. Danışanımızla yaptığımız çalışmada onun gün içinde kullandığı ve çok masum sandığı o isyan cümlelerini tespit ettik. İş hayatınızda size hep en iyisini yap, hatasız ol, mükemmel ol dendi. Değil mi? Siz de bu yüzden buralara geldiniz. Her detayı kontrol eden, hataya tahammülü olmayan o güçlü yönetici veya iş insanı oldunuz. Ama bu süper güç sandığınız şey aslında sizi yavaş yavaş öldüren bir zehir olabilir mi? Migren atakları yaşıyorsanız ve doktorlar buna sadece stres deyip geçiyorsa beni çok iyi dinleyin. Çünkü o baş ağrısı sadece yorgunluk değil, o baş ağrısı mükemmeliyetçilik maskesi altına gizlenmiş çok daha derin ve tehlikeli bir ruhsal durumun, gizli bir isyanın habercisi. Bugün o baş ağrısını dindirecek ve iş hayatınızdaki o gerginliği bitirecek ilaçsız ama kesin çözümü konuşacağız. Yüksek pozisyondaki insanların en büyük laneti kontrol arzusudur. Her şey kusursuz olsun istersiniz. Eviniz, işiniz, çocuklarınız. Ama hayat kusursuz değildir. Ve hayatın akışındaki her pürüz sizin zihninizde bir kısa devre oluşturur. Bir danışanımızdan örnek vereyim. Kendisi çok başarılı bir iş kadınıydı ama hayatı zindana çeviren migren atakları vardı. Hocam her şeyi denedim, geçmiyor diyordu. Analiz ettiğimizde gördük ki onda annesinden gelen aşırı bir titizlik ve mükemmeliyetçilik vardı. Bu sadece temiz olsun isteği değildi. Bu hayat benim istediğim gibi gitmiyor diye kaderin işleyişine karşı içten içe duyulan bir öfke, bir itirazdı. Masum görünen neden bu böyle soruları aslında manevi boyutta birer isyan cümlesiydi. Mükemmelliyetçilik aslında ilahlık oynamaktı, haşa. Her şeyi kontrol edebileceğinizi sanmaktır. Kontrol edemediğinizde bedeniniz tepki verir. Başınız ağrır, boynunuz tutulur. Çünkü yükü omuzlarınıza kaldırma kapasitenizin üzerine alıyorsunuzdur. Danışanımızla yaptığımız çalışmada onun gün içinde kullandığı ve çok masum sandığı o isyan cümlelerini tespit ettik. Neden bu işler hep beni buluyor? Bu insanlar neden bu kadar beceriksiz gibi cümleler, her bir negatif cümle ve isyan için kefaret vermesini istedik. Ve en önemlisi şükür cümlesini ona sürekli tekrarlattık.
Negatif odaklı zihni pozitife çevirmek için zihnini tekrar programladık. O mükemmelliği arayan zihin artık olanın içindeki hikmeti görmeye başladı. Hakikati görmeye başlayınca tabii sonuçta değişmeye başladı. Sonuç muazzamdı. Migren atakları bıçak gibi kesildi. Ama asıl Rabbimin verdiği şifa ise iş hayatında oldu. O gergin, sürekli çalışanlarına kızan, her hatada dünyayı yıkan yönetici gitti. Yerine sakin, çözüm odaklı, ekibine güven veren bir lider geldi. Neden? Çünkü kontrolü bırakabilme, yani tevekkül kasını geliştirdik. Her şeyi kontrol etmeye çalıştığınızda enerjinizi tüketirsiniz. Ama elinizden geleni yapıp gerisini Rabbime bıraktığınızda üzerinizden tonlarca yük kalkar. Siz de o mükemmelliyetçi kıskacında sıkışıp kaldıysanız, baş ağrılarınız, omuz ağrılarınız size yeter artık bırak diyorsa bu bir işaret. Bedel ödemek zorunda değilsiniz. Başarı acı çekmek demek değildir. Bizim mentörlük programımız iş dünyasının gerçeklerinden koparmadan ruhsal dengenizi bulmanızı sağlar. Başvurunuzu hemen yapın, sizinle tanışalım ve o zihninizdeki hata arayan dedektifi emekliye ayırıp yerine çözüm üreten mimarı koyalım. Huzurlu bir başarı mümkün. Link hemen aşağıda.